Alkolün zararları. Alkol bir insanı ne hale getiriyor gibilerinden. Geçen bir yere gittim bir nakliye işi için. İşte yükü indirdik. Telefon ettim adama, dedim yükü indirdik. Ben gidiyorum falan. Yok dedi, ben de senden geleceğim gibilerinden. Bir daha aradım. Abi dedim ne oldu dedim, amına koyayım 2 saat sabaha kadar seni bekleyecek halim yok falan. Ya tamam geliyorum gibilerinden. Yine dedim bak 5 dakika daha bekliyorum. Bekledim bekledim. Geldin geldin gelmedin gidiyorum. Parasını da almıştım yükün. Bindik arabaya gidiyoruz. Herhalde adam bana biraz uyuz oldu ki. Ben tabii otobana girdim gidiyorum. Tabelaları takip ediyorum tabii, bazen bakıyorum tabelalara. Bazı yerlerde kantar falan olabiliyor. Gerçi otobanda olmuyor da ulan dedim belki açmışlardır gibilerinden. Önümde bir kırmızı levha var. Sağa yanaştım, biraz yavaşladım yani tam göreyim onu gibilerinden. O şimdi lavuk yanımdaki de zannetti ki otobandan çıkacak zannetti. Bana bak dedi, otobandan sakın çıkayım deme dedi, canımı sıkma dedi.
Ulan sikik!
Ulan birden böyle amına koyayım şeyi kafama kaynar sular döküldü. Ondan önce de birileriyle konuşuyor, birilerine hep atarlı böyle.
Sokarım. İsim ver diyorum amına koyayım.
İşte canımı sıkmayın, getirmeyin beni oraya, parayı gönderin, kılı yapın, yün yapın falan. O ara ben ulan dedim bu acaba içti mi amına koyayım. Koku da pek alamadığım için. Alkol kokusunu da alamıyorum. Neyse dedim dayı sen ne diyorsun dedim ya. Sen dedim deniyor musun amına koyayım? Canımı sıkma, manımı sıkma ayakları falan filan.
Sikerim seni.
Sen dedim zaten yeteri kadar benim canımı sıktın. Ya hadi hadi bak işine dedi.
Mertay kardeş, size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Dedim dayı bak. Benim dedim en büyük fantazim böyle morali bozulanları, tamam mı? Gider yapanları sikmek dedim bak. Beni dedim atlattırma sen benimle nasıl konuşuyorsun falan. O arada bir dinlenme tesisi var. Şak girdim oraya ben, tamam mı? Girince tabii acayip de sinirlendim amına koyayım. Harbiden var ya böyle beynim uçtu yani. Hala da yani onun etkisindeyim. Aradan 2 gün geçmesine rağmen. Arabayı durdurdum. O 40-50 metre önümde de trafik polisleri var. Otoyol polisi yani. Kapıdan indim, şak böyle yakaladım onu amına koyayım. Boğazından aldım arabadan aşağı. Ne diyorsun dedim oğlum sen ya? Canımı sıkma. Hadi canım, canını sikeyim sen. Hadi canını sıktım. Yap yap. Ya işte sen ne diyorsun da biz adamı şöyle yaparız böyle yaparız falan derken ben daha boğazından tutuyorum. Bak dedim oğlum. Siktir git. Bıraktım yakasını. Siktir git dedim. Şuradan bir otobüse mi bineceksin? Neye binersen bin. Beni dedim gidene kadar öldürtürme bana kendini falan. Neyse orada trafik polisleri geldi. İşte ne oluyor falan filan. Dedim ya dayı böyle böyle dedim. Bana dedim şekil yaptı amına koyayım. Ben de işte çek git diyorum ona falan filan. Ben dedim bunu gidene kadar öldürürüm amına koyayım.
Neyse tabii adam biraz geri vites yaptı. Ben onu bir itiledim, yere düştü.
Vallahi çok kötü düşen.
Tekrar kalktı.
Bir şey oldu mu?
Polis tuttu bizi tabii, yapmayın etmeyin gibilerinden. Bak dedi şey ekip çağırırım. Ya dedim neyi çağırırsan çağır amına koyayım. Neyse bu sefer ya etme gitme diyor bu canımı sıkma diye. Dedim bak arayın dedim üzerine amına koyayım, bıçak bıçak bir şey var mı bak siz de şahitsiniz. Amına koyayım ben dedim bunu öldürürüm dedim bana bıçak falan çekerse. Polis neyse üzerine falan ya dedi bir şey yok dedi. Neyse ben kandırdılar beni, tekrar arabaya aldım onu. Dedim bak gidene kadar bir tek kelime konuşuyorsun seni siker yola atarım dedim bak. Yemin ediyorum dedim kafanı gözünü de kırarım. Tamam dedi, bindi arabaya. Allah'tan da bir şey yapmadı. Biraz ayıldı demek ki. Sağ camı da açtım. Ya adam orada bak şimdi alkol öyle bir göt veren bir şey ki. Ya adam orada yarım saat veya bir saat durduk orada. Ya amına koyayım o kadar kafayı nasıl yaptı? Normalde adam gelirken şeker gibi bir adam. Yani ne oldu sana da amına koyayım orada yani burada bu kadar kafayı buldun da benim adam da böyle gökten bacak bir şey yani. Amına koyayım yani bir tane vursam %99.9'u boşa gidecek. O şekilde yani ayı kafayla bana şekil yapma şansı hiç yok adamın. Yani iki tane 14'lüsü olsa belki. Ona bile belki de cesaret edemez. Çünkü çok yakınımda şak diye kaparım onu yani. Yine bu yol nakliyecilik işlerinde insanın başına demek ki böyle şeyler gelebiliyormuş. Benim ilk defa geldi başıma böyle bir şey. Neyse aldım arabaya, İzmit'e geldim bıraktım. Hiç, ya işte falan filan bir şeyler demeye çalıştı bana arabaya inerken. Dedim bak tek kelime konuşma, iner sikerim seni dedim bak kafanı gözünü kırarım. Kapıyı kapattım, yürüdüm gittim. Öbürsü gün <clears throat> saat 12-1 2 sıraları biri arıyor beni. Ona yönlendiren kişi. Ya Kadir abi, sen ayıp ettin. Ya dedim ne ayıp ettin? Neye ayıp ettim? Dedim ya böyle böyle. Ha, böyle böyle yapmışsın adama diyor.
Yok amına.
Yani ne gerek var? Dedim oğlum sen şimdi yolda gidiyorsun. Ben 55 yaşında adamım. Adam bana canımı sıkma, oradan çıkma, buradan çıkma. Sikerim seni. Sen o ya öyle mi dedi sana ya? Öyle dedi tabii dedim. Ben ona mı? Adamı niye ben şekil yapayım yani durup dururken? Manyak mıyım, hasta mıyım gibilerinden. Tamam dedi ben onun ağzını sikerim dedi. Sen dedi rahat ol dedi. Dedim ben zaten rahatım yani. Ben sıkıntısı olan varsa herkes yerimi biliyor. Gelsin ne bok yerse yesin yani. Falan filan. Onun için arkadaşlar buradaki işin özet mevzusu şu. Alkol işte böyle bir göt veren bir şey yani. No, ondan sonra bak şimdi. Akşam üzeri adam beni arıyor tekrar. Olay yapan yanımdaki vatandaş. Ya kusura bakma kafam iyiydi falan. Ya dedim kafana tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfirullah.
Ne yapayım? Yani yarım saatte nasıl o kadar kafayı buldun? Yani ne derdin vardı amına koduğum yerinde bu kadar içmeye yani? Yani dedim bak şimdi ben 5 sene evvel olsa, şimdi biraz yaşlandık da ağırlaştık. Yemin ediyorum kafanı gözünü kırar, senin dedim bırak dinlenme tesisine amına koyayım yoldan aşağı atardım.
Arkadaşlar, alkol bu kadar kötü bir şey. Ben de size söylemese. Yani hala da olay anını yaşıyorum. 2 gün geçmesine rağmen. Herkese hayırlı akşamlar.
Risk al, dur. Kafam kalabalık İstanbul gibi gezip gördüm, hiç vaktim.